10. soruya bakalım. A kartezyen çarpımı B kesişim C kümesinin grafiği çizilmiş. Şimdi A'nın elemanları x ekseninde 1, 2, 3, 4'tür. A kümesi 1, 2, 3, 4. B kesişim C de sadece 3 elemanından oluşur. Şimdi bakın B kümesini vermiş. C de A'nın alt kümesi, unutmayalım. B kümesi 3, 5, 6 ile bir C kümesini kesiştireceğim. 3 bulacağım. Bir kere bu şu anlama gelir. C kümesinde 3 olacak, 5 ile 6 olmayacak. Üstelik C kümesi A'nın alt kümesi ise ben buraya 3'ü yazdım. Buraya 1, 2 ve 4'ün alt kümeleri gelebilir. Bütün alt kümeleri gelebilir. Yani 3 elemanlı bir kümenin alt kümeleri sayısı 8 farklı C kümesi yazılabilir deriz. Doğru seçenek Denizli'dir.